Hiç fena olmaz 50 spinde. Her birinde 450 liralık spin çevireceğiz. Sonrasında da birer tane bonus satın alacağız. Her birinin bonus satın alma fiyatları farklı olabilir. Çünkü 3'te özellikle çok fazla seçenek var. Orada 9 liradan satın alım yapabilir miyiz bilmiyorum. Orada satın alımlar birazcık pahalı. O yüzden 9 liradan umarım 3'te en azından oyuna gireriz diye düşünüyorum. Bakalım burada da 7 spinimiz kaldı. 7 spinde oyuna giriş yapabilecek miyiz? Hep birlikte izleyelim. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0 yapınca Buy Feature deyip satın alım yapacağız. Tabi oyuna kendi girerse satın almamıza gerek kalmaz. Son 2 spinimiz. Galiba kendi kendine zaten giriş yapmayacaktı. Satın alım yapalım diyelim. Burada 900 liradan alıyoruz. 3769 eksi 3432. Burada 337 liralık bir zararla kapattık. 900 liralık da satın alım yaptık bakalım. Mainframe 2 bize ne ödeyecek? 2500 lira bir kasamız kaldı. Şu anda 1200 küsür lira para harcadık. Umarım burada güzel bir şeyler alırız. Böyle 1x 1x atmasa çok hızlı gidiyor bu arada ya bu. Takır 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 gidiyor. Kolektör geldi bir tane, güzel. Yani bir 100x olması lazım ki bastığımızı alalım en azından. Fazlası olursa da ne ala pair artı 1 dedi. Hepsini artı 1 attı. Ve diğer tarafı da açtı. Güzel. Daha fazla açılıyor mu bilmiyorum ama 63x'te kaldık. Burada da 3000 şöyle bir 100 spin ayarlayalım. Hızlı hızlı atalım bakalım 100 spinde neler alacağız. 7800 lira, yani çarpı 3 yaptık. Satın alımda başlar başlamaz. Bakalım 100 spin karşılığını verecek mi? Umarım güzel bir 100 spin olur. Ve bol bol oyuna gireriz. İlk deneme başarısız. Bakalım diğerlerini bekliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi favori oyunlarınızı bana mutlaka bildirin. Daha çok oyunlar oynamaya çalışırız ya da denememi istediğiniz, oynamamı istediğiniz, merak ettiğiniz oyunlar varsa o oyunları da oynayabiliriz. Telegram grubunda bu konularda bayağı bir sohbetler ediyoruz. Çok eğlenceli, çok keyifli geçiyor sohbetlerimiz. Sizleri de orada görmek isteriz.
Bu Christmas'ta bir şansımız yaver gidiyor ama son zamanlarda umarım aynı şekilde devam eder. Bazen gelmeyeceği de tutabiliyor ama hadi en azından şu 100 spin'de bir iki defa da oyuna gir. Hadi dördüncüyü de gönderir misin? Göndermedi ama güzel, daha çok da fazla spin atmadan oyuna giriş yaptık. Gayet güzel. Hatta çok tatlı diyebiliriz. Güzel. İlk spinden dedemizi yakaladı. Tatlı tatlı. Bakalım burada 2x'e 3x'e falan ulaşabilecek miyiz? Satın alımın hatırına belki de ulaştırmış olabilir bizi ama satın alım mı daha iyi yoksa spin çevirmek mi? Amacımız tamamen bunu gözlemek. Şunun bir 10 katı kadar daha kazanırsak az önce aldığımızı almış olacağız. Hadi 2 dede daha at da bari 2x'e girelim. Yapma şöyle, boş bırakma bizi. Gönlümüze eğiliyor. Yani patlamadı şeker meker bir şey yok. Para vermedik diye mi oluyor böyle şeyler? 25 lira verdik diye mi? 2x'e giriş yaptık. Demek ki söylenmek gerekiyor. Ağlamayana meme yok. Var mı bir tane daha fazladan? Yokmuş. Olsun. Şimdi sıra 2x'lerde. Hadi lan. Başla bir an önce. Bu arada videolarla ilgili, oyunlarla ilgili, sohbetlerimizle ilgili, muhabbetlerimizle ilgili yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli, çok değerli. Ara ara sohbetvari yorumlarınız da oluyor. Onlara da eşlik etmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Güzel. Satın alım yapsak yarısını almış olacaktık yine. Ama 2x'i boş geçecek belli yani. Bir tane bile dede atmadı. Şu ekrana atsaydı bir 2x canlanırdık. Aynen dediğim gibi 2x'i boş geçtik. 1300 lira aldık. Gayet güzel. Devam ediyoruz. 75
Bir el ödedi. Gene çok aşırı manyak zarar yazmadı. Buradan da şükür.
Sakiniz. Enerji bozmayalım.
9.
Devam. Devam hayatım.
9 patlayacak. Hadi inandım.
Patlayacak.
İnandım. Şu an inanıyorum.
Gelecek.
Şu an sana inanıyorum ve güveniyorum canım benim.
Boş geçmemen lazım.
Hadi.
Hadi kuzum.
Doldur orayı erikle.
Güzel.
Evet. Elma 2 tane olur.
Karpuz mavi.
Yani yeşil ne bileyim.
Oradan bir ses geldi. Hiçbir şey yok size. <laughs>
Sanki bu da ödemeyecek gibi dönüyor.
Bakalım belli olmaz. 3 spin kaldı.
Yok Fiko yok. Bomboş dönüyor. Ödemeyecek herhalde.
Oyna bari, burada bir şeyler yap.
Çok kapalı ekran.
Battı.
Sen bizden ne istiyorsun canım benim? Onu bana bir söyle.
Bizimle olan derdin nedir?
Ben gene büyütüyorum bu arada, 12 yaptım.
Büyüt hayatım.
En sevdiğim tutarlardan bir tanesi büyük kasada 12.000 TL. Yanıltmadım bugüne kadar.
Evet, yanıltmaz da.
Bugün de yanıltmasın.
İnşallah, inşallah.
Bugün de yanıltma. Hadi oğlum.
Hadi yavrum.
Sen benim uğurumsun. Hadi bakayım.
Hadi kuzum. Hadi küçük çocuğumuz.
Dönme. Boş dönmeyelim.
Ya!
Tek ekranda 250x oğlum.
Of!
2 tane 50x babacım.
Yapma.
Yani jelibon.
Ya jelibon ver bari.
Tekte jelibon. 250x ya. 100x ya.
Şaka mısın sen ya?
Can sıktı.
Tamam, sorun yok aşkım. Devam ediyoruz.
Belki sinyaldir. İyi düşüneceğim.
Aynen, sinyal olabilir.
Belki sinyaldir.
Ver üzüm.
Bence sinyal.
Ver karamini.
Erik geliyor. Evet. Karpuz şimdi.
Çarpan.
Karpuz çarpan.
Aa.
E ne oldu oğlum sana ya?
Yani ayıp bu.
Ne oldu? Ne oldu? Vallahi ilk kayıp videosu geliyor gibi der ya.
Geliyor evet, ben de farkındayım.
Zarar yazmaya başladı.
Of Buğra.
Hı.
Düştük de düştük.
Bence sinyaldi. 12'den yakalarsak sinyali çok büyük vururuz.
Hadi. Çok güzel olur ama. Hadi bakalım.
Sinyali büyükten yakalamamız lazım. O yüzden büyük oynayacağım Derya.
Tamam hayatım.
Sinyali büyük yakalamak zorundayız. Yoksa patlamaz. Hadi, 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 hadi. Çok kesiyorsun, çok kesiyorsun, çok kesiyorsun.
Kesmemen lazım.
Yani 12.000 liraya az önce dediğin rakam komikti. Yeni bir komik rakam daha ödersen bittik. Perişanız.
Yani şu an 3 spin kaldı. Karpuz, muz, yani yavrum böyle olmaz ama.
Karpuzu bile tekte bırakıyorsa bir sıkıntı var.
Çok büyük sıkıntı var. Buraya oyna.
Karpuz mavi lazım. Diyorum ya, karpuz bile tekte kalıyorsa mevzu çok büyük.
Mevzu çok büyük ki nasıl büyük?
İhaleyi aldık galiba. E be oğlum, ben sana ne diyeyim ki yani. Soyup soğana çevirmeye, ayağından ayakkabısını başından tacını almaya geldik canavar.
Aynen öyle.
Bakalım bugün ne kadar para katlayabileceğiz. Bakacağız. Dede ilginç bir karakter biliyorsunuz.
Cins biraz kendisi. Uyuzuz. Biliyorsunuz benim fightlarım kendisiyle çok meşhur. Ancak bugün ondan X istiyorum şu an. Hemen X yollaman lazım. Alo. Sana sesleniyorum.
Yani bu aşağılık adamı hepiniz tanıyorsunuz canlar. İlk satar.
Ya, atman lazım X.
1K takla, hadi artık. At bir şey oğlum.
At. Uzatmada gösteriyor.
2 ne?
Ya sen.
Nice. Nice.
Yorum yapmıyorum. Millete gelince 500, 200.
Abi can.
Bize gelince 2.
Hey, nerede? Hiç görsek şaşarım.
Yeşil. Kapattı burayı da.
Yani çarpan verir, 50 çarpan patlatmaz.
Aynen öyle.
Ne bileyim takla atmaz. Böyle
Cins ya. Gerçekten çok cins.
gıcık bir adam bu ya. Bu ayar bir tip. Bakalım bugün artık bununla bir hesap günü geldi.
Sinir bozucu. Güzel.
Hesabını keseceğiz.
Geldi.
Güzel, bu iyi oldu da biraz daha devam etsen daha güzel olacak.
Çarpanımız bir tık az da. Az önceki gibi takla atarsa fişek.
Çok güzel olur. Ver kırmızı.
Evet. İki tane kırmızı vereceksin canım benim. Çok daha zor olmamalıydı ama.
Yani çarpan topluyorsun, tamam anlıyoruz ama.
Çarpan toplayacak yeri geçtik Fiko.
Yani işte.
4 spin kaldı.
Sıkıntı oradan başlıyor. Baga girdi gene.
Mantar.
Güzelsin. Ver şu kupayı.
Kupa ve mor diyecektim.
Harikasın.
Verdi ikisini de.
Çok güzelsin.
Sağ olsun ama çarpan varmış yerde. Güzel.
13.
Ha, güzel. Zarar yazmaz, kar yazar olur.
Severiz. Çiçek.
Daha iyisi olurdu ama ya. O bir K takla var ya.
Olurdu tabii ki de.
Bir K taklaya çarpan ataydı ya.
Atsaydı işte orada. Nerede?
Vay vay vay. Neyse canımız sağ olsun. 2300 lira karla kapattık ilk satın
Aynen öyle.